Conquerors 1.5.1 Age of History 2 moduna geri dönüyoruz. Hem de Azerbaycan'la. Evet. Bu seri uzun süre düşündüğüm bir seriydi ama yapamadım işte. Evet. Ama şimdiye nasipmiş. Artık başlıyoruz. Hedef, evet. İlk hedefimiz buradaki ülke Ermenistan. Görüyorsunuz. Hemen ordularımızı oraya gönderelim. He, Safevi'ye geri dönmeye çalışıyormuşuz. <clears throat> İyi oyuncu event vardı. Türkiye kraliyet seçmiş. Evet. Hemen paramız birikti. Oyunda bize 10.000 para vermişti zaten bu başta. Şunu ikiye bölek. Evet, şimdi başlayabiliriz arkadaşlar. Hemen çok hızlı bir şekilde başladık. Bitti. Evet. Başladık ve bitti. Olay bu. Evet, hemen ikisini de alalım. Speedrun yapıyorum birazcık arkadaşlar. Evet. Teknoloji puanlarımızı vermeyi unutmuşuz. Böyle salladım arkadaşlar artık. Sonunda. Paramızın iyice bitmesi lazım. Bir de ilişkiler. Evet, devletlerle ilişkileri yıkmamız lazım. Özellikle bu üç devletle. Aa, Türkiye'nin başkenti Tekirdağ olmuş. Evet. Normalde Ankara'ydı. Türkiye başkentine Tekirdağ çıkmış. Neyse. Paramızı birazcık daha biriktirelim. Evet, hemen Gürcistan'a girelim. Of. Evet, Gürcistan'ın başkenti bizi zorladı. Ama bizi sökmez.
Evet. Şu anda bitirdik. Evet. Adamları bitirdik. Evet, kısa videolar paylaşacağım artık arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadar. Kısa oldu biliyorum. Ama program bu uygulamada çökebiliyor. Daha önce test edemedim. Oyun bozuldu. Yeniden başladım tableti. Evet. Bugünlük videomuz bu kadar. Hepinize iyi günler. Bay bay.